Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte çok kolay bir kurdele yapacağız. Bunun için şöyle herhangi bir ipe, bir de ben üç numara tığ kullandım. iki nokta yirmi milime denk gelen. Hadi şimdi birlikte yapımına başlayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane zincir çektim. Bunu buraya şöyle kilitledim. Şimdi şöyle ipimi uzatıyorum. bir tepeye alıyorum. iki tepeye alıyorum. üç tepeye alıyorum. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on kez bu şekilde ip çıkardım arkadaşlar. Daha sonra bunları tığımdan iki iki şöyle çıkarıyorum. altı, yedi, sekiz, dokuz ve de on seferde tığımdan şöyle çıkardım. Şu ipi keselim. Şöyle bir zincir çektim. Hemen o tepesindeki noktaya batıp kaydırdım. Bir zincir çektim. Tepedeki noktaya batıp kaydırdım. Bir zincir, bir zincir çekip tepedeki noktaya batıp şöyle kaydırmalar yapıyorum. Buraya kadar bu şekilde gelmiş oldum. bir, iki, üç tane zincir çektim. Aşağıya indim. Kaydırmayla bağladım ve şöyle bir zincir çektim.
İpimi uzattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on kez yine aynı işlemi tekrar ettim. Yine iki iki tığımdan çıkarıyorum. Bir zincir çektim. Bu tepelere batıp bir zincirden sonra kaydırıyoruz. üç zincirle tekrar aşağı inip bunu şöyle bir bağladım. Şöyle biraz ipimi uzattım. Şu şekilde burayı sarıyorum arkadaşlar. İsterseniz sarmayabilirsiniz. Bir boncuk, başka bir şey vesaire de koyabilirsiniz. Bunu ben biraz yeşille sardım. Şimdi beyaz iple saracağım. Arkada bağlayacağım. Bakın şöyle elimle de düzeltiyorum. Şahane, kolay ve de çok güzel bir fiyonk oldu arkadaşlar bence. Çok da zarif, pratik bir fiyonk yapımı oldu. Yapmak isteyen herkese kolay gelsin.